Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 379. Madde başlık gerekçe Adalet Komisyonu raporu TMK 379. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 379. maddesi şu şekildedir. Aile malları ortaklığı, ortak mallar ve kişisel mallar. Madde 379 Ortaklar, ortaklığa giren malların el birliği halinde malikidirler. Ortaklar, ortaklığın borçlarından müteselsil olarak sorumludurlar. Ortakların, ortaklık dışında bıraktıkları mallar ile aksi kararlaştırılmış olmadıkça, ortaklığın devamı sırasında miras yoluyla veya herhangi bir şekilde karşılıksız kazanma yoluyla edindikleri mallar, onların kişisel mallarıdır. Başlık. TMK 379. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 2. bölüm, Aile 3. ayırım, Aile malları. Madde başlığı şu şekildedir: Aile malları ortaklığı, ortak mallar ve kişisel mallar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 379. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. 1984 tarihli ön tasarının 310. maddesinden alınan bu madde, yürürlükteki kanunun 329. maddesini karşılamaktadır. Yürürlükteki metinden farklı olarak 3 fıkra halinde kaleme alınan maddenin hem yürürlükteki metin hem de kaynak İsviçre Medeni Kanunu'nun 342. maddesine göre içerik açısından sahip olduğu önemli fark, ortaklık döneminde ortaklar tarafından, bedelli veya bedelsiz ya da miras yoluyla, edinilen bütün malların, aksi kararlaştırılmış olmadıkça, onu edinen ortağın kişisel malı olduğunun kabul edilmesidir. Böylece madde, söz konusu kurumun amacına daha uygun hale getirilmiştir. Adalet Komisyonu raporu. Tasarının 379. maddesinin 3. fıkrası, yürürlükteki kanunun 329. ve kaynak İsviçre Medeni Kanunu'nun 342 NCI maddesiyle paralelliği sağlamak amacıyla yeniden düzenlenmiştir. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 19.17. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.